Sevilen Fizik YouTube kanalına herkese merhabalar. E, kuvvetle devam ediyoruz. dokuzuncu sınıf e, fizikteki kavramla devam edeceğiz. Peki neler göreceğiz? Beraber bakalım. Şimdi kuvvet nedir? Özellikleri nelerdir? Temas gerektiren ve temas gerektirmeyen kuvvetler nelerdir? Dört temel kuvvet ve kuvvet taşıyıcıları, dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler. En son olarak da örnek sorularla ne yapacağız? Konu anlatımımızı tamamlayacağız. Evet, hazırsanız başlayalım. Evet, tanımla başlıyoruz. Evet, kuvvet ne demektir? Duran bir cismi hareket ettiren, hareket eden bir cismi durduran, cisimlerin yönünü veya şeklini değiştiren etkiye biz ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. Vektörel bir büyüklüktür. Birimi Newton'dur. F sembolüyle gösterebiliyorsunuz. İngilizce force'tan geliyor arkadaşlar. Force'tan e, F harfinden geliyor. Bazıları hocam neden F harfini kullanıyorsunuz? İngilizce force'tan geliyor. Dinamometre ile de ölçülür. Evet, kuvveti arkadaşlar temas gerektiren ve temas gerektirmeyen diye iki gruba ayrılabiliriz. Temas gerektiren demek fiziksel olarak iki cismin birbirine dokunması lazım. Temas gerektirmeyen ise iki cismin birbirine dokunmadan kuvvet uygulaması demektir. Bunlar örneklerle daha iyi anlayacağız. Temas gerektirenle başlarsak itme çekme kuvveti. Örneğin bir pazar arabasını veya bir market arabasını dokunmadan itemeyiz. Veya bir ipi tutmadan çekemeyiz. Yani fiziksel olarak dokunmamız gerekiyor. Sürtünme kuvveti, yani yere temas etmeden, dokunmadan ne yapamayız? Sürtünemeyiz. Kaldırma kuvveti, yani bir gemi suya dokunmadan suyun ona bir kaldırma kuvveti etki etmesi söz konusu olamaz. Rüzgar kuvveti, işte bu bizi tuzağa düşürebilir arkadaşlar. Çünkü rüzgar dediğimiz şey nedir? Basınç farkından dolayı hava akımıdır. Ama biz havayı göremiyoruz. Hava bir maddedir ama görünmüyor. Görünmüyor diye sanki temas etmeyen gibi algılamamıza neden oluyor. Halbuki mesela rüzgar bir perdeye çarpmadan havalandıramaz veya rüzgar, hava akımı bayrağımıza çarpmadan bayrağımızı ne yapalım? Dalgalandıramaz. Yani hava bir maddedir. Her ne kadar biz onu gözle görmesek de yine temas eden bir kuvvettir. Dikkat etmekte fayda var. Gelelim temas gerektirmeyen kuvvete. Dediğimiz gibi dokunmadan, fiziksel temas olmadan iki cisim birbirine kuvvet uygulayabilir. Bunlar nelerdir bakalım. Elektriksel kuvvet, iki yüklü cisim birbirine ne yapabilir? Dokunmadan da etki edebilir. Manyetik kuvvet, iki tane mıknatısı birbirine yaklaştırdığımızda dokunmadan da ittiğini çektiğini hissetmişizdir. Daha sonra detaylı inceleyeceğiz bu kuvveti. Kütle çekim kuvveti, kütlesi olan tüm cisimler birbirine bu kuvveti uygular. Dokunmadan da bu kuvvet uygulanır. Benzer şekilde nükleer kuvvet, nükleerden kastım çekirdekte var olan kuvvet. Daha sonra bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bununla yine birbirine dokunmadan da etki ettiğini rahatlıkla söyleyebiliriz.
Şimdi kuvvet e, arkadaşlar dört temel kuvvet diye e, ayırabiliriz. Temel kuvvet olması burada önemli. E, hatırlarsanız fizikte e, temel büyüklükler vardı. Yani fizik bilimine giriş videomuzda bunları inceleyebilirsin. Kısa muzlu, hani kütle, ışık şiddeti. Buradaki temelden kastımız nedir? E, diğer kuvvetlere analık etmesi. Diğer kuvvetlerin temelinde muhakkak bu kuvvetlerin etkisi olduğu e, varsayımıdır. E, örneğin diyelim hız. Nedir? Temel büyüklük değildir. Hızın içine baktım metre bölü saniye, yani ne var içinde? Uzunluk ve zamanın birbirine bölünmesiyle iki temel büyüklükle oluşuyor. Benzer şekilde doğadaki tüm kuvvetler, bak tekrar ediyorum, doğadaki dört e, tüm kuvvetler bu dört kuvvetin temelinde oluşmuştur. Bunlara da örnek vereceğiz. O zaman bu dört temel kuvvet nedir? Önemlidir. Bunların adını bileceğiz. Bunlara eşlik eden taşıyıcılar var. Onları da bileceğiz. Bunlar önemli. Hatta ÖSYM bunlardan sordukları da var. Yeri gelince söyleyeceğim. Şimdi doğadaki en güçlü kuvvet güçlü yeğin nükleer kuvvettir. İkinci büyük kuvvetimiz elektromanyetik kuvvet. Üçüncü zayıf nükleer, dört de kütle çekim kuvvetidir. Bu kuvvetlerin isimleri de önemli. Bu kuvvetler aracı olan parçacıklar da önemli. Güçlü yeğin kuvveti aracı olan parçacığın adı nedir? Gluon'dur. ÖSYM daha önce üç dört yıl önce bunu sordu. Direkt şöyle sordu. Güçlü nükleer kuvveti aracı olan parçacığın adı nedir? Yani bazı arkadaşlar değil mi hocam çok detaya girmiyor musun diye sorabilir. ÖSYM arkadaşlar bunları soruyor. Elektromanyetik kuvveti aracı olan parça foton, e, zayıf nükleer omega ve Z bozonu, kütle çekimde graviton e, ne yapıyor? Aracı olan parçacıktır. E, bunların dışında bilmemiz gereken Higgs bozonu da var. Bu da çok önemli. ÖSYM e, bu sene Higgs bozonu da sordu. Yani Higgs bozonu nedir? Nasıl bir parçacıktır? Bilgi sahibi olmakta fayda var. Higgs bozonu daha önce şu şekilde de sordu. Yani e, Higgs bozonu hangi bilim araştırma merkezinde bulunmuştur diye sordu daha önce. Bu yılda Higgs bozonu özelliği nasıl bir parçacıktır, hangi parçacık kütlesini verir diye bir soru geldi. O zaman biz Higgs bozonu da e, tanımamıza fayda vardır. Madde kütlesine veren tanrı parçacığı olarak da adlandırılan Higgs bozonu iki bin on üç yılında CERN'de, biliyorsunuz CERN'le İsviçre Fransa arasındaki bilim araştırma merkezi merkezidir biliyorsunuz. E, bulunmuştur. E, Higgs alanına giren fermiyonlar yani kuarklar ve leptonlar, omega ve Z bozonları kütle kazanırlar. Örneğin kuarklar e, bu alana girdiğinde proton ve nötron parçacıklarını oluşuyor. Proton tekrar girdiğinde arkadaşlar elektronla atom oluyor. Atomlar girdi molekülleri, moleküller bu alana tekrar girdiğinde ne oluyor? Maddeyi oluşturuyor. Yani her girişte e, bir ağır ağda gibi arkadaşlar ne yapıyor? Madde sürekli kütle kazandırıyor. Ama her madde dediğim gibi kütle kazandırmıyor. Fotonlar ve gluonlar bu alanda etkileşmedikleri için kütle kazanamaz. Mesela foton kütlesi yoktur. Benzer şekilde gluonun da kütlesi yoktur. Sebebi e, Higgs e, kütle çekim alanında etkileşmedikleri için bunu söylüyoruz.
Evet, dört temel kuvvetin dediğimiz gibi isimlerini, taşıyıcılarını bilmek gibi bunların özelliklerini, yani güçlü nükleer kuvvet nasıl bir kuvvettir? Biraz daha detayına girelim. Nasıl bir kuvvettir? Çekirdeklik. Zaten nükleer demek çekirdek. E, fizik bilimine giriş videomuzu izleyebilirsiniz. Orada fiziğin alt dallarından biri de nükleer fiziktir. Nükleer demek çekirdekteki olayları inceleyen fiziğin alt dalıdır. Nükleer kuvvet de çekirdekte olan bir kuvvettir. Peki nasıl bir kuvvettir? Çekirdekteki proton ve nötronları bir arada tutan bir kuvvettir. Yani nasıl? Bir dört yüz dört yapıştırıcısı gibi, biliyorsun proton proton ne yapar? İter. E, atomik boyutlar, yani on üzeri eksi on metre boyutunda iki tane artı yüklü bir arada tutmak ciddi zordur. Yani bu işin güçlü bir kuvvet lazımdır. Bu da güçlü nükleer kuvvetle hallolunur. on üzeri eksi on beş metre boyutlarının çekirdekte etkili olan kısa menzilli ve doğadaki en güçlü kuvvettir. Şimdi bazı arkadaşlar yine söylüyor, hocam on üzeri eksi on beş metre boyutta çekirdek çok önemli bu bilgi. ÖSYM daha önce bunu da sordu. Şöyle bir soru geldi. Ee, çekirdeğin çapı yaklaşık kaç metredir diye bir soru geldi. on üzeri eksi on beş metre olacaktı. Biz de detaya elimizden geldiğince girmeye çalışıyoruz. Bilgi detayda gizlidir. ÖSYM bazen detay bilgiyi soruyor. Bizim de bilmemize fayda var. İkinci büyük kuvvetimiz elektromanyetik kuvvettir. Nasıl bir kuvvettir? Yüklü cisimler ve mıknatısların birbirine uyguladığı itme ve çekme kuvvetidir. Atom ve moleküllerin bir arada bulunmasını sağlar. Atom çekirdeği ve elektron arasında e, kuvvet örnek olarak verilebilir. Biliyorsunuz atomun çekirdeği artı yüklüdür genelde. Elektron da eksi, artı eksi ne yapar? Birbirini çeker. Burada elektromanyetik kuvvet etkili. Uzun menzillidir. İkinci büyük kuvvettir. Şimdi bu kuvveti biraz daha anlamadan matematik modeline bakalım. Yükleri artı Q bir ve A, eksi Q iki olan iki cisim. Şimdi artı ile eksi birbirini ne yapar arkadaşlar? Çeker. Aynı yüklü cisimler birbirini iter. Zıt yüklü birbiri cisimler ne yapar? Birbirini çekecek. Bunlar birbirini çekecek. Bu kuvvetler F bir ve F iki olsun ve bunlar büyüklükleri nedir? Eşittir. Matematik modele baktığımızda elektriksel kuvvetin K, Q bir, Q iki bölü D kare. K burada ortamın elektrik iletkenlik katsayısı. Q bir ve Q iki yük. D'de uzaklık. Kuvveti incelediğimizde arkadaşlar matematik modele baktığımızda yüklerin çarpımıyla orantı. Yani yüklerin büyüklüğü artarsa bu kuvvet artar. Uzaklık artarsa azalır. Şimdi uzaklığın hatta karesiyle ters orantılı. Örneğin biz uzaklığı iki katına çıkardığımızda elektriksel kuvvet yarıya değil dörtte birine düşer. ikinin karesi dört olacağı için elektriksel kuvvet de dörtte birine düşer. Dikkat etmekte fayda var. Evet, üçüncü büyük kuvvetimiz zayıf nükleer kuvvet. Şimdi bu da nükleer kuvvet, güçlü nükleer de kuvvet. Arada bir fark var. Demek ki nükleer kuvvetler çekirdekte olan ama farklı işlevi olan kuvvetler. Nasıl bir kuvvetmiş bakalım. Atom çekirdeğin kararsız olmasına neden olan kuvvettir. Çekirdekte alfa, beta ve gamma radyoaktif bozulmaları ve nükleer füzyondan sorumludur. Yani nükleer ışımalardan sorumlu. Menzili yaklaşık on üzeri eksi on sekiz metre civarındadır. Kısa menzillidir. Çünkü atomik boyutlar, yani çekirdeğin boyutu az önce söylemiştik, çok çok küçük olduğu için kısa mesafede etkili. Çekirdeğin dışına gittiğinde değeri milyonda milyarda bir azalıyor. Etkisi neredeyse yok gibi oluyor.
Son e, kuvvetimiz de kütle çekim kuvveti, genel çekim kuvveti diye de adlandırılıyor. Nasıl bir kuvvettir? Kütlesi olan tüm cisimlerin birbirine uyguladığı çekme kuvvetidir. Yani kütlesi olan, yani proton, proton, elektron, gezegenlere kadar hepsi arkadaşlar birbirine ne yapar? Bu kuvveti etki eder. Ama e, küçük cisimlerinki hissedilmeyecek kadar küçüktür. Gezegen boyutuna baktığımızda da e, büyük olduğunu görüyoruz. Nedir? Gezegende üzerinde cisme uyguladığı kuvvet ağırlık e, ismini alır. Uzun menzillidir. Yani düşün, dünya ile güneş birbirine çok uzak veya dünya ile ay birbirine çok uzak olmasına rağmen bu kuvveti ne yaparlar? Birbirine uygularlar. Bu kuvvetin matematik modeline baktığımızda M bir ve M iki kütleli iki cisim olsun, uzaklıkta D olsun. Yani M bir dünya, M iki de ay olduğunu düşünelim. Dünya ile ay birbirine ne yapar? Kütle çekim kuvveti uygular. Ve bu kuvvetin yine büyüklükleri eşittir. Matematik modeline baktığımızda G M bir M iki bölü D kare. Buradaki G evrensel çekim sabitidir. M bir ve M iki gezegenlerin kütlesi veya cismin kütlesi. D de uzaklığın karesi. Demek ki kütleler arttıkça bu kuvvet artar. Uzaklık arttıkça yine azalır. Yine aynı şeyi söylüyorum. Uzaklık üç katına çıkarsa kuvvet üçte birine değil dokuzda birine düşer. Çünkü üçün karesi dokuzdur. Ee, elektromanyetik kuvvetle kütle çekim kuvvetinin ortak özelliği nedir? İkisi de e, ters kare kuralına uyarlar. Ters kare, yani uzaklık arttıkça büyüklükleri azalan kuvvetlerdir. Evet, kütle çekim hakkında e, biraz daha detaylı konuşursak, kütlesi seksen kilogram olan iki insan bir metre mesafesinde kütle çekim kuvveti yaklaşık bir sivrisineğin ağırlığının yarısı kadardır. Bakın, bir sivrisinek kolumuza konduğunda bunu hissetmiyoruz değil mi? Hissetsek zaten konar konmaz vururuz ona. Ama ne yapıyor? Kolumuza konuyor, kanımızı emiyor, sonra haberimiz oluyor. Bakın, o ağırlığın yarısı kadar, ne kadar küçük olduğunu, hissedilmeyecek kadar küçük olduğunu anlamaya çalışalım. Doğadaki en zayıf kuvvettir, uzun menzillidir diyoruz. Evet, dört temel kuvvetle alakalı çıkaracağımız sonuçlar var. Nedir bunlar? Dört temel kuvvete temas gerektirmeyen kuvvettir. Yani iki cisim birbirine dokunmadan da bu dört temel kuvveti uygulayabilir. Adezyon, kohezyon ve sürtünme kuvvetlerinin oluşmasında elektromanyetik kuvvet etkilidir. Hani ben e, dört temel kuvvetin en başında ne dedim? Temel demek diğer bütün kuvvetlere analık eden, eşlik eden kuvvet demektir. O zaman örnek de vermek lazım. O zaman hocam doğadan örnek ver yani. Doğadaki hangi kuvvet bu dört temel kuvvetten türemiştir? Adezyon, kohezyon, sürtünme elektromanyetik kuvvetten türemiştir mesela diyebiliyoruz. Elektromanyetik kuvvet kütle çekim kuvvetinin yaklaşık on üzeri yirmi yedi katıdır. Şimdi dedim ya, iki tane e, mıknatısı düşünün. Birbirine yaklaştırdığınızda çektiğini veya ittiğini hissediyoruz. Çünkü elektromanyetik kuvvet ikinci büyük kuvvettir.
Peki iki tane kalemi birbirine değecek kadar mesafede yaklaştırdığımı hissediyor muyuz? Hayır. Niye? Kütle çekim kuvveti yok mu? Hayır, var. Ama niye hissetmiyorum? Çünkü değeri ne kadar küçük. Doğadaki en zayıf, en çelimsiz kuvvet kütle çekim kuvveti. O kadar küçük ki arkadaşlar hissetmiyoruz. Ya dokunacak mesafeye götürüyoruz yine hissetmiyoruz. Ama iki mıknatısı yaklaştırıyoruz. Babalar gibi cayır cayır ne yapıyoruz? O kuvveti hissediyoruz. Bakın aradaki fark ne kadar? on üzeri yirmi yedi katı arkadaşlar. Ne kadar ciddi bir büyüklük farkı var. Evet, kuvveti arkadaşlar dengelenmiş ve dengelenmemiş kuvvetler diye de ikiye ayırabiliriz. Nedir bu dengelenmiş ve dengelenmemiş? Bir bakalım. Dengelenmiş kuvvetler ne demektir? Bir cismin üzerindeki bileşke kuvvet yani net kuvvet sıfırsa cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisi altındadır denir. Örnek verelim. Bir K cismimiz olsun. üç tane kuvvetimiz olsun. F bir, F iki, F üç. Şimdi K cismini etkeden bileşke kuvveti biz nasıl buluyorduk? Aynı yönlü kuvvetler toplanır, zıt yönlü kuvvetler çıkarılır. Bu da F bir ve F iki aynı yönlü. yedi beş daha ne yapar? on iki. on iki de onlara zıt. on ikiden on iki çıkar. Bileşke kuvveti ne olur? sıfır. Yani net kuvvet sıfır. Şimdi bunun bir sonucu da var. Bir cismin üzerindeki net kuvvet sıfırsa bu ne demektir? Cisim ya duruyordur ya da sabit hızlı hareket ediyordur denir. Gelelim ikinci duruma, dengelenmemiş kuvvetler. Yani nedir bu? Bir cismin üzerindeki bileşke kuvvet, net kuvvet sıfırdan farklı ise cisim dengelenmemiş kuvvetlerin etkisi altındadır denir. Örnek verelim. Bir L cismimiz olsun. Yine L cisimde üç tane kuvvet etki etsin. F bir, F iki, F üç. Yine aynı yönlü kuvvetler toplanır, zıt yönlü kuvvetler çıkarılır. Buradan F bir ve F iki aynı yönlü topluyoruz. on artı on beş. F üç onlara zıt olduğu için çıkartıyorum. Cevabımız ne olur? yirmi beşten yirmi çıkarsak beş Newton. Bakın net kuvvet sıfırdan farklı. Peki ne demektir bu? Bir cismin üzerinde net kuvvet sıfırdan farklı ise cisim hızlanma ya da yavaşlama. Kısaca ivmeli hareket yapar diyoruz arkadaşlar. Şimdi konu anlatım kısmı bitti. Konuyu daha iyi anlamak adına beş tane bir örnek yapalım. Konuyu daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Evet, gelsin örneklerimiz. Evet, birinci örneğimize bakıyoruz. Yukarıda verilen olayların hangilerine temas gerektiren kuvvetler etkilidir? Temas gerektiren neydi? Fiziksel olarak cismin bire dokunması şartı var. Market arabasının itilmesi. Market arabasını dokunmadan itebilir miyiz? Hayır, kendi kendine gitmez. Muhakkak itmemiz lazım. Birinci öncülümüz doğru. İki, rüzgar gülünün dönmesi. Bu yine bizi yanıltabilir. Hocam rüzgar e, temas ediyor mu? Tabii ki temas ediyor arkadaşlar. Rüzgar perdemize dokunuyor, e, da, bayrağımıza çarpıyor, ne yapıyor? Dalgalandırıyor. E, biz bunu görmesek de hava bir maddedir. Rüzgar nedir? Havanın akımıyla oluşur. Bu da temas gerektirmeyen kuvvettir. İki de doğru. Üç, mıknatıstan birbirini çekmesi. İki tane mıknatıs birbirine dokunmadan çekebilir mi? Çekebilir. Demek ki temas etmesine gerek yoktur. Cevabımız bir ve iki Ceyhan olacak.
Evet, gelsin ikinci sorumuz. Yukarıdaki cisimlerin hangileri dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde hareket ettiği söylenebilir? Dengelenmiş kuvvet neydi arkadaşlar? Net kuvvet sıfır olacak. Dalında duran armut. Şimdi dalında duran armut dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir, doğru. Fakat burada hareket ettiği söylüyor. Ama hareket ediyor mu? Hayır. Dalında duran armut dengelenmiş kuvvetlerin altında ama hareket etmiyor. O zaman biz bunu alamayız. İki, limit hızla düşen yağmur damlası. Şimdi biliyorsunuz havanın sürtünmesi olmasaydı yağmur damlaları gökyüzünden yere inene kadar her bir saniye hızı on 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 artar artar bir mermi gibi arkadaşlar kafamızdan girip ayağımızdan çıkardı. İşte havanın sürtünmesi olması büyük bir nimet. Bunu ne yapıyor? Havanın sürtünmesinden dolayı yağmurun ağırlığı havanın sürtünme eşitleniyor ve net kuvvet sıfır oluyor ve cisim sabit hızlı limit hızla yaklaşık on iki metre bölü saniye hızla kafamıza düşüyor ve biz bunu neredeyse canımız yanmadan atlatıyoruz. Yani cisim nedir? Sabit hızla hareket ediyordur. Bunu alıyoruz. üç. Fren yapan araç. Fren yapan araç ne yapar arkadaşlar? Yavaşlar. E bizim yavaşlanma veya hızlanmada neydi? Net kuvvet sıfırdan farklıydı. Bunu da alamayız. Cevabımız yalnız iki, Bursa olacak. Evet, devam ediyoruz. Elektromanyetik kuvvete aracı olan parçacığın adı nedir? Arkadaşlar aman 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 sakın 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 <laughs> elektron demeyin. Çünkü dersin en başında elektromanyetik kuvvete aracı olan parçacık nedir? Foton dedik. Elektronu A şıkkına koydum ki tuzağa düşürelim diye. Elektromanyetik elektron bir ilgisi varmış gibi düşünebilir birçok arkadaş. Ama halbuki nedir? Fotondur. Cevabımız Denizli olacak. Ve dördüncü sorumuza devam ediyoruz. Fermiyonlar ve bozonlar Higgs bozonu ile etkileşerek kütle kazanırlar. Buna göre hangileri Higgs bozonu ile etkileşime girer? Fermiyonlar neydi arkadaşlar? Ee, kuarklar ve e, temel parçalar leptonlar demek. Peki foton ve gluon için biz ne demiştik arkadaşlar? Foton ve gluon Higgs e, bozonuyla etkileşime girmediği için kütle kazanmıyorlar. Ama kuark nedir? Atom altı parçacıktır. Bunlar ne yaparlar? Higgs e, bozonuyla etkileşerek kütle kazanırlar. Yani cevabımız ne olacak? Yalnız üç Ceyhan olacak. Gelelim beş ve sonuncu sorumuza. Adezyon ve kohezyon kuvvetleri hangi temel kuvvetten türemiştir? Konu anlatım kısmını söylemiştik. Ama aklımıza ezbere kütle çekim kuvveti gelmesin. Neydi arkadaşlar? Elektromanyetik kuvvet. Hiç alakası yokmuş gibi geliyor ama cevap nedir arkadaşlar? Elektromanyetik kuvvettir. Denizli olacak.
Evet, e, videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, e, bildirimleri açmayı ve arkadaşlara duyurmayı unutmayın. İnanın e, bin bir zorluklarla bu videoları çekiyorum ve hazırlıyorum. Ciddi bir emek sarf ediyorum. E, abone olup destek olursanız çok memnun olurum. Sevilen Fiziği YouTube'dan, Facebook'tan ve Instagram'dan e, takip ederek, abone olarak e, bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum.